Evet değerli dostlar, Çanakkale'de arkeo gastronomi uzmanı Kubilay Bey ile beraber.
Çanakkale bölgemizin endemik e, üzümleri. Yani binlerce yıldan beri bu üzümler Çanakkale'de mevcut. Burada hem sofralık hem de şaraplık üzümleri görebiliriz. Bu üzümler aslında bir meyve değil. Bunların hepsi birer kültürel miras. Yani bunlar somut olmayan kültürel mirasımız. Bunlardan tabii ki hem sofralık olarak faydalanıyoruz hem de şaraplık olarak faydalanıyoruz. Örneğin baktığımızda sırasıyla Kalabaki üzümümüz yaklaşık beş bin yıllık bir üzüm Gökçeada'nın. Karalahana üzümümüz de yine iki bin beş yüz yıllık bir üzümümüz. Burada Vasilaki üzümümüzü görüyorsunuz. Doğu Roma İmparatorluğu'ndan kalan bir üzüm. Yani baktığımızda buradaki üzümlerin hepsi birer kültürel miras ve bu üzümler